Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir su falıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber aklınızdaki kişiye özel bir su falı bakımı yapacağım. Aklınızdaki kişinin şu anki enerjisinde neler olduğuna, sizin için neler düşündüğüne, özlüyor mu, pişman mı ya da bir üçüncü kişi var mı? Bunların hepsini bu video içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Su bakımıma geçmeden önce sizlere hatırlatmak istediğim birkaç şey olacak. Kanala abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica ediyorum. Böylelikle günlük paylaştığım videolara daha kısa sürede ulaşacaksınız. İkincisi ise bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz kahve, kahve tarot, tarot açılımları, durugörü, su falı gibi bakımlardan almak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun diyerek kendinize uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Lütfen niyetlerinizi tutun. Niyetimi yakacağım ve niyetimi suya atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin şu an gerçekten böyle bir ikilem içerisinde olduğunu kesinlikle görüyorum. Yani bu ikilem aslında siz ve sizden yana, aslında kalbi, gönlü sizden yana. Bunu söyleyebilirim ama bir üçüncü kişi etkisi ilişkinize gerçekten olumsuzluk veriyor. Yani şöyle söyleyeyim. İkili bir vakitten beri arkadaşlar ilişkiniz gerçekten kötüye gidiyor. Evet. Ve bu üçüncü kişinin yüzünden. Yani siz belki de bir ayrılık yaşadınız ya da ayrılığın eşiğinde olabilirsiniz. Ama bu üçüncü kişi gerçekten çok ama çok çıkarları olan bir insan. Aslında sevgisi yok. Sadece bir çıkar ilişkisi bu arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Üçüncü kişi dörtlü bir vakitte aranızdan çekiliyor. Şöyle çekilecek. Aklınızdaki kişi artık böyle bir şeylerin farkına varacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten şu an bir pişmanlık yaşadığını görüyorum. Bu ikilemin aslında pişmanlıktan geldiğini de görüyorum. Size karşı gerçekten çok pişman.
Sizinle birli bir vakitte, bir gün, bir hafta, bir ay bir iletişimde bulunacak. Eğer ayrıysanız, şu an dargınsanız sizinle iletişimde bulunacak arkadaşlar ve aradaki üçüncü kişi aradan çıkıp bu şekilde karşınıza gelecek. Bunun dışında aklınızdaki kişi şu anda, yani şu anki enerjisinde ailesiyle alakalı bir durum yaşıyor. Belki de yani bir arkadaşlar maddi açıdan ben sıkıntılı görüyorum. Ailesiyle bir maddiyat konusunda tartışma yaşıyorlar. Ve bu tartışmanın sonunda aslında kendisi kendi ayaklarının üstünde duran bir insan. Yani kimseye muhtaç olmayan bir insan aklınızdaki kişi. Ben onunla alakalı beşli bir vakitte böyle işlerinin gerçekten yoluna gireceğini ve o haneden ayrılacağını görüyorum. Kendi ailesiyle, annesi babasıyla alakalı. Ve kendi başına, evet kendi başına bir şeyleri başarıyor ve sizin karşınızda gerçekten dimdik durduğunu ben görüyorum arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiyle ikili bir vakitte karşılıklı konuşacaksınız. Karşılıklı sohbetiniz var arkadaşlar. Bu konuşma gerçekten ferah bir konuşma. Bu konuşma, ben şöyle söyleyeyim, hatta sizin önünüzde böyle diz çökmüş, bir şeylerin farkına vardığını ve sizden özür dilediğini görüyorum. Dediğim gibi aradaki üçüncü kişi çekilecek ve sizin karşınıza o şekilde gelecek. Ama siz biraz ona gönül koymuşsunuz, arkanızı dönmüşsünüz, artık güvenmiyorsunuz. Gerçekten sizde güven eksikliği var. Ama sizin gönlünüzü alacak, bunu başaracak. Bundan da emin olabilirsiniz. Çünkü sizde ben kadersel bir bağ görüyorum arkadaşlar. İsminin içinde A, E harfleri yoğunluğu olan bir erkek. Sizin aslında kaderinizde, yani şu an hayatınızda olabilir ya da olmayabilir ama bu kişi sizin kaderinizde görünüyor. Bu kişiyle de bir yola çıkacaksınız. Bu yol hayat yolu arkadaşlar. Hayatınızı birleştireceksiniz.
Suyun enerjisine baktığımda sizin gözyaşı döktüğünüzü, çok üzüldüğünüzü, bu kişi yüzünden, aklınızdaki kişi yüzünden çok üzüldüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Ve şu an hala düşünüyorsunuz. Yani bizim ilişkimiz nereye gidecek? Bizim ilişkimiz ne olacak? Ben bu insana güvenmeli miyim? Sizde çok fazla kafa karışıklığı var. Ama bu kafa karışıklığının geçmesi için sizin de biraz kendinize çekilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi aklınızdaki kişi sizi çok seviyor ve pişmanlığını da görüyorum. Karşınıza gelecek, dimdik duracak karşınızda. Pişmanlığını, özrünü dileyecek. Ben sizin kavuşacağınızı görüyorum arkadaşlar. Kavuşacaksınız, barışacaksınız. Eğer tartıştıysanız bu sorun ortadan kalkıyor. Üçüncü kişi size zarar veremeyecek. Çünkü gerçekten kendisi kötü niyetli, sadece çıkar amaçlı bir ilişki arkadaşlar. Maddi çıkar, başka bir şey yok. Eğer aklınızdaki kişiyle gerçekten böyle kafanızda sorunlar varsa, böyle çıkmaza girdiğinizi düşünüyorsanız kendinize arkadaşlar hislerinize güvenin. Hisleriniz sizi yanıltmayacak. İkili bir vade, ikili bir vadede bu tüm olanların böyle gerçeğin ortaya çıkacağını göreceksiniz arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta, 2 ay ya da ikili bir vakitte. Dediğim gibi karşılıklı konuşacaksınız. Sorunları aşacaksınız. Sizden özür dileyecek ama siz hemen hemen barışmayacaksınız tabii ki. Ama sizi de ikna etmeyi başaracak. Aklınızdaki kişide ben şu özellikleri görüyorum. Gerçekten böyle mücadele etmeyi seven, fazlaca kararlı ve inat bir yapısı var. Ve bu inatlığı yüzünden aslında sizi kaybetmiş. Yani bir şeyleri böyle aşamamışsınız. Ama bu onun yapısında var aslında. Çabuk parlıyor ama hatasını anladığında da özrünü dileyen bir insan. Merhametli bir insan. Aklınızdaki kişi de şöyle arkadaşlar, ismin içindeki harfler A ve E yoğunluğu demiştim. Uzun boylu, kumral tenli, buğday, kumral tenli, kirli sakallı, gür saçlı, alnı biraz açık bir erkek görüyorum. Bu kişiyle gerçekten güzel bir yola gireceksiniz. Ve bu yol sizi güzel yerlere getirecek arkadaşlar ve kesinlikle kimse size zarar veremeyecek.
İlişkiniz gerçekten güzel yere gelecek. Ve ben burada aile yapılarının da birbirine çok benzediğini görüyorum. Her iki tarafın da ailesi uyumlu görünüyor. Yani hiçbir problem olmayacak. Sadece aradaki sorunları halledeceksiniz ve kavuşacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde söyleyerek su bakımıma son veriyorum. Umarım keyifli bir açılım olmuştur arkadaşlar. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.